Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır hepinize merhaba. Uzun zamandır video çekmiyordum, bir haftadır. Şimdi yine daha geldik. Yine çekeyim dedim. Bugün biraz yağmurluydu. Erzincan'a bakın. Erzincan'a bildiğin bulutlar çöktü. Sis çöktü. Bu şura Erzincan değil de Erzincan ta şu tarafta. Sis çöktü, inşallah yağmur yağmaz. Ben de oyun oynuyorum. Kamyon çekiyorum. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yine çeşir toplayacağız. Kahvaltımızı yapalım. Dağa tırmanacağız. Gidince çekerim oralarda. Şurası ne acaba? Ha, su yoluymuş abi. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, yağmur başladı. Islanıyoruz, gökler gürlüyor. Hadi git git, ıslanma. Geldik, yağmur başladı. Bir de yağmurda değil ha. Dolu. Dolu yağıyor. Bakın. Tamam yürü. Tamam yürü sen yürü. Bayağı ıslanıyoruz. Bakın. Abu. Hızlı.
Çok güzel yavrum. Telefon sana.
Sis çöktü sanki. Etrafa bakın. Annemgil de şimdi gitti daha. Bakalım ne yapıyorlar şimdi.
İyi ki biz gitmedik ha.
Dolu yağarsa hemen durur. Bence.
İnşallah buraya da şimşek çakmaz.
İşte.
Daha ateş yakacaktık. Biz de kamyonu aldık gidiyoruz şeye.
Ne ya?
Odun toplayacaktık. Ateş yakacaktık. Ama yağmur durdu. Azaldı. Ha şimdi bir güneş açsa.
Çok yapıyorum. Gördün. Allah Allah.
Uy.
Ya çok hiç yağmıyor mu?
Uuu yağmur çoğaldı.
Evde olsa hiç bu kadar yağmazdı.
Koş koş. Oo. Abu. Oy kocaman dolu. Oha. Bakın brandayı da çektik, iyi ki çekmişiz. Abu. Arkadaşlar. Buraya gireceğiz. Buraya niye giriyorsun ki? Ha buraya gel, ha buraya. Evet arkadaşlar, arabanın içine geldik. Erzincan'a da yağmur yağıyor. Ama yağmur durdu şu an. Az yağıyor. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Daha az bir şey çekebildim. Daha gittik ya. Eve geldik şimdi. Yağmur yine çiselemeye başladı. Size kötü bir haberim var. Bizim tavuklar bitlenmiş. Temizliyoruz da yani. Önceden bir daha bitlenmişti. Kümesi değiştirdik. Şu an bitileci yaptık. Bunlar şu an yarım saat, bir saat dışarıda duracaklar. Buranın kokusu bir gitsin falan. Folluklarını da değiştirdik. Bakın size biti göstereyim. Öldüler hepsi herhalde. Hareket etmiyorlar. Bak. Gördün? Hepsi bit. Hareket ediyorlar mı? Yok. Ama ölürler. Baba. Hele. Ulan siz var ya. Hep de bizim burada oluyor ha. Başka bir yerde yok. Folluğu değiştirdim. Yani şimdilik yaptım. Yarın da evde değiliz. Evde olsam yarın bir de yağmur var ya. Şey yapacağım. Ayranı yaptım bu arada. Şey yapacağım. Bitileci aldık. Ya bir kere hafta sonu sabah geleceğim buraya. Sabunlu suyla kümesi bir yıkayacağım. Sonra bizim kireç var. Kireci dışına dökeceğim. Dışını da yıkayacağım. Temizleyeceğim. Sonra içine dökeceğim kireci. Sonra bir bit ilacımızı dökeceğim her yere. Tavuklarımızı kovaya su dolduracağız. Bit ilacını koyacağız. İçine basacağım tavukları, yıkayacağım. Öyle yapacağım. Yeter ki gitsin bitler. Bakın ilacımız da bu. Biotox. Biotox adlı bir ilaç. 125 liraya mı ne aldı babam? Neymiş bu?
Sadece kullanım sonra devam edelim. Balılar suyunda toksit oldu. Böyle. Bu da ne diyor? İşte 1,5 kaşık, 1,5 kapağını sıkıyorsunuz. Bakın bitler var mı burada? Yumurtalarda. Yumurtaları eve gidince bir silelim. Bitler varsa gitsin burada. Orada şimdi ölecekler inşallah. Bitler ölsünler. Şu an bunlar dışarıda bir duracak abi. Yemler de bitmiş görüyor musun? Aynen, dur ben bunlara yeniden ekmek ıslatayım. Babam ıslattı verdi de. Yemler de bitmiş. Azıcık yem getireyim. Çünkü bunlar şu an yarım saat bir saat dışarıda duracak abi. O bit ilacı bir kere gitsin. Şimdi bitten mal falan öldürürüz de bit ilacından. Çaşırımızı da topladık. Ben video çekmediğim zaman dağa gittim kendim. Kendim ha. Başka bir değil. Dedem koydu bir 4-5 tane üstüne. Kendim topladım. Aferin bana. Şimdi tavuklarımıza bir ekmek verelim. Gelin. İyi. Daha demin attım, yemişler hepsini. Yesinler. Şu an çünkü giremeyecekler içeri. Yarım saat bir saat şu an dışarıdalar karanlıkta. Yesinler. Aç durmasınlar. Yem getireyim biraz da olur ya. Yem getireyim. Bunu şeyde mi duracak acaba? Eve götüreyim ben bunu. Bence de. Eve gideyim bir sileyim etrafını. Evde dursun. Bu arada buğdayla bizim yemi de karıştırdım. Karıştırdık babamla. Az var dedi. İçinde dedi gel karıştıralım. Ben de tamam dedim. Karıştırdık. Sizlerle akşam videosu. Bakın karanlık oldu. Şöyle göstereyim, buğdayla şeyi karıştırdık. Anneannemin civcivler de çıktı bu arada. O bizim geçen haftaki dağa gittik videosunu izlemediyseniz izleyin. Civcivler de çıktı anneannem. Yeter bu kadar. Azıcık yesinler de. İçeri girecekler zaten. Video biraz kötü çekebilirim. Tripod da yanımda yok. Kusura bakmayın. Şurada dursun yine. Buraları bir toparlayacağım şimdi arkadaşlar. Yesinler şimdi. Ay, orası şimdi kuruyacak. Yağmur inşallah başlamaz şu an çünkü dışarıda duracaklar. Bakın ışıklar da yandı. Size dışarıyı göstereyim. Şöyle bakın.
Anneannemin domatesleri de mükemmel oldu. Fasulyeleri burada, biberleri burada geliyoruz. Ne vardı burada? Karpuz. Bakın şurada. Şu karpuz. Sonra ikinci karpuzumuz da burada. Burada da domates. Yani aman. Maydanozları çıktı bakın sıra sıra. Burada da biber, aman soğan, marul, işte ne bileyim roka moka. Öyle. Karnınızı doyurun çocuklar. Zorgo sen de bitlendin mi oğlum? Yine mi bitle uğraşacağız biz ya? Ama bu sefer geçecek gibi hissediyorum. Bu sefer geçireceğim bit. Hepsi gidecek. Hepsi ölecek. Ölsünler. Dedim ya tavuğumuz. Ana siz ve ben demiş miydim? Tavuk öldü arkadaşlar bizim ya. 5 tane yeni almıştık ya. Tavuk öldü. Maalesef bilmiyorum. Kesin. %100 bak bitten öldü. Bakın buraya da sıktım. Zaten su gibi değil, böyle süt gibi. Bakın biraz beyazlık var. İlaç süt gibi. Burada da var mı bit? Varsa da öldü. Bir ton sıktım. Biraz daha sıkacaktım dedim neyse hadi kurusun hızlı kümese girecekler. Ben bunu boş bir zamanda yaparım. Bakın aha bit. Al sana bit. Heh. Yok bu değilmiş lan. Pardon. Gitmişler, burada vardı çünkü. Şuradalarda var mı? Şuralara çok şey yaptım. Kokusu falan gitsin. Lan kapı açık mı? Ha, değil, tamam. Öldünüz mü oğlum? Ölün ya, yeter. Gidin buradan. Elimde bir çubuk olsa bakacağım. He, dokunup. Ölmüş mü mesela? Şu. Şu var ya. Şu şu şu. Ulan. Ölmüş ölmüş. Geber. Senin yüzünden biz ne çekiyoruz? Senin yüzünden tavuğum öldü lan benim. Geber. Öl. Bak bak görüyor musun? Oo. Bakın hepsi bit. Hiç canlı olan var mı? Eve gidince bir de banyo yapacağım. Hepsi ölmüş. Oh. Geberin. Şu küçükler ne acaba? Siyasi onlardan bit. Ölün. Şöyle yeni şey koydum. Tabi bu şimdilik. Şey yapmayı planlıyorum. Güzel olur mu? Yorumlara yazın. Şimdi bunun burada 4 tane şeyi var ya. Buraya, buraya, oraya, oraya. Çubuk koyacağım şöyle. Şöyle, şöyle. Bir tane de kasa koyacağım üstüne. Onu sabitleyeceğim tabii ki de. Bir buradan geçecek. Belki bir merdiven de yaparım şöyle. Aa, böceğe bak.
Neyse senin bir zararın yok. Gitti bile. İşte öyle yapacağım. Şöyle supalar koyacağım. Üstüne buraya kasayı koyacağım. Öyle yapmayı planlıyorum. Bitti ya, tavuktan geldi. Şuranın içinde var mı ya? Bakın. Şurada da olabilir. Şu deliğin içinde. Görüyor musunuz? Ben göremiyorum tabi de. Hiç canlanan var mı? Yok. Şuraya bir sıkayım dedim. Ana! Lan kasa kırıldı. Lan kasa kırıldı. Yapacağım işi tükeyim. Neyse bir şey olmaz. Şöyle. Neyse dursun. Şimdilik dursun. Ben bunu zaten yapacaktım dedim ya. Kullanırım ben bunu yine. Ters çeviririm. Aynen. Bu sefer şey yapacağım. Dökülmesin diye çuval koyacağım. Kesin şeyden oldu. Ya tavuk ya yeni tavuklardan oldu ama yeni tavuklara da baktım ben ya. Ya da bu bizim alttaki folluk var ya. Bu talaş attım, bu yanlara birikti. Buralara birikti. Kesin oradan oldu. Bak bak böceğe bak. Girdi. Bakın orada. Sen de mi bitsin lan? Bit değil herhalde ya. Yani bak bir küçük şey geldi tavuğumu öldürdü, gördün mü? Yani. Canlı mısınız hala? Ölün oğlum. Siz benim tavuğumu öldürdünüz. Burada şu an bayağı bir havalanacak abi. Yoksa sokmam şu an tavukları. Şimdi bitleri kovacağız derken ilaçtan ölürler. Kurusun. Bunlar da şimdi dışarıda hala. Işık tutayım bari. Akşam yok şu an. Akşam olmadı. Bunlar burada duruyor. Hayır hayır hayır. Hayır, girmek yok. Girmek yok. Yasak. Oo, kaç tane tavuğumuz kaldı bizim acaba? La bu niye bulanıyor habire? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 mi? Nasıl 11? Ha, aynen 11. Pardon. Yok. Bir kere bizim 12 tane 12 mi? 11 neyse. Bir de horoz, 10 tavuk. Dur lan bir daha sayacağım. 2, 4, 5, şu köşe 6, 7, 8, 9, 10, 11 aynen. 11 biri horoz, 10 tavuk. Öyle bir tavuklarım gurk yatsa. Uy. Ha buraya iyiyim bak. Karanlık oldu bu arada, ışığı tutuyorum ya ondan aydınlık duruyor.
Banyo yapacağım daha. Yarınki videoyu da izleyin. Bunu bu akşam atarım herhalde. Yarın da anneannemgile gideceğiz. Çaşırlara haşlayacağız. Anneannem civcivlerine bakarız. Bakın onlar da oraya girdi. Akşam oldu ya. Lan kamera ha. Bekleyeceksiniz abi. Ben de bunların başında bekleyeceğim. Ne olur ne olmaz. Duralım. Yumurtalarımız da burada. Hiç saymadım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. Ha 10 tane. 10 da yumurtlamış. Aferin. Helal. Değil mi lan? 2, 4, 6, 8, 10. Aynen. Ekmeklerimiz vardı burada. Biotox. İsterseniz eğer şu an bir faydası olursa size söylerim. Güzel bir ilaç da söylerim zaten. İsterseniz alın arkadaşlar. Ben yine söyleyeyim yani şu an. Çünkü daha denemedim. Önceden vardı bir tane ama Biotox değildi. Aynısıydı. Sadece bunun markası değişmiş ya da içindeki de değişmişlerdir belki. Öncekinden çok memnun kalmadım ya da bizim burada çok bit vardı ya da nasıl desem ben az sıktım. Bir dakika. Aha da kapalı. Bir dakika, ışığı tutuyormuş. Aha ışık. Aha da ışık var. Neyse. Böyle işte. Bakın onlar da oraya gitti, hemen oturdu. Bit var mı sende? Yok, o üstündekiler bir kere sen toprak. Tamam mı? Gitme o tarafa, gel bu tarafa gel. Gitme bak o tarafa ya. Gece gece. Abi yoktur da. Bekleyeceksiniz abi. Daha bekleyeceksiniz. Havalansın. Çünkü şimdi biti temizleyeceğiz diye tavukları öldürmeyecek. Şimdi de yapmayacaktım. Annem dedi tavuklara çile çektirmeyek. Şu genç bir tavuk. Güzel bir tavuk. Beğendim seni. Bir bitiniz bitse. Öyle yoruldum ki arkadaşlar. İyi ama çaşı güzel topladım. Güzeldi.